Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Anın Enerjisinde aklımızdaki kişinin hangi enerjilerde olduğunu okumaya çalışacağız. Aynı zamanda beni dinleyen tarafında hangi enerjilerde, hangi duygularda olduğunu ortak enerjilere bakacağız ve e, kalbinin en derin isteğinde sonuç kartına odaklanacağız arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişi bugün bize karşı hangi enerjilerdeymiş bakıyoruz. Tagral almış. Tagral neydi? Aşkı, tutkuyu seviyordu ama burnundan kıl aldırmıyordu, dik duruyordu, belli etmiyordu ve evliliğe sıcak bakmıyordu. Bugün bu enerjilerdeymiş aklımızdaki kişi. Biz hangi enerjilerdeymişiz? Evet, boynu bükük asilanta çıktı, acıların kadını. Boynu bükük beklemedeymiş beni dinleyen taraf. Ee, şöyle yapalım. Tagral görünüyormuş ama ruhu ne diyormuş, ne alemdeymiş bugün için. Bugünkü e, arkadaşlar benim e, okumalarım zamansız zamana niyetle açılmaktadır. E, o nedenle karşınıza ne zaman çıkarsa aklınızdaki soruların cevabı kalbinizin şifası niyetiyle, şifası olsun niyetiyle açılım yapıyorum. Evet, görüntü tagralmış ama ruhu ne diyormuş bakalım. Bizde Asiranta, Asiranta anneydi. Anne olmasanız bile annelik enerjilerinde şefkat besliyorsunuz karşı tarafa. Öyle görünüyor. Evet. Net bir bilgi almak için de ruh hali, duyguları konusunda şöyle çekelim bakalım. Bir de ortak enerji çekeceğiz arkadaşlar. Bir de sonuç kartlarıyla devam edeceğiz. Şöyle. Hı. Şurada şöyle yapalım. Ortak enerji için. Evet. Aklımızdaki kişiyle bugün hangi e, paydada buluşuyormuşuz? Sonuç kartı. Kuantum enerji kartlarından da destek alalım bakalım. Kısa bir açılım olacak. Anlık en azından e, bugün için belki ruhumuza iyi gelir. Ruhunuza şifa olsun niyetiyle açılım yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım bir de.
Bilinçaltında ne varmış? Evet. Burası zihin tarafı. Yani anlık enerji e, kendisiyle de alakalı olabilir bu taraf arkadaşlar. Bu ilk açtığım taraf. Kendi normal hayatında veya sizinle alakalı <clears throat> hangi enerjilerde, hangi duygulardaymış onlardan bilgi almak için çekiyoruz. Şimdi de duyguları, aklımızdaki kişinin bize karşı duyguları anın enerjisinde, kalbi, kalbinin en derin isteği diyeceğiz. Şöyle hepsi gözüksün istiyorum. Evet. Bizim kalbimiz, bizim düşüncelerimiz, kalbimiz diyeceğiz. Ve kalbimizin en derin isteği. Şöyle. Ha, iki tane geldi. Bir de bakalım bakalım ortak enerjiye ve sonuç kartlarına da birer tane tarottan destek aldıktan sonra Katina ile devam edelim. Net değil mi? Evet. Şöyle. Bugün zihni, bugün kalbi diyoruz. Ve bugün kalbinin en derin isteği diyoruz. Yine gerekirse e, kart çekeriz arkadaşlar. Bizim aklımızdaki kişiye karşı zihnimiz, kalbimiz, kalbimizin en derin isteği. Burası da sonuçla ortak enerjiye de çekelim birer. Çekmiştik ama herhalde. Çekmemişiz.
Evet, başlıyoruz hazırsak arkadaşlar. En doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere temiz bir şekilde rehberlik etmeye niyetle e, okumaya başlayacağım. Sizler de lütfen benimle niyet alın. Hızlı bir şekilde başlayalım. Anın enerjisinde aklımızdaki kişinin ruh hali neymiş? Bakalım hemen. Üzdüğü için pişman, çok özlemiş. Evet. Hepsini açtıktan sonra şurayı da açayım. Biz ne durumdaydık? Asiranta. Bir de ortak enerjiyi açalım. Ortak enerjide aşk var arkadaşlar. Her iki tarafta birbirini aşkla, sevgiyle bes-, e, bekliyor. Sevgi hissediyor. E, arada kopukluk göremedim şu anda ama kopukluk bile varsa ama arada aşk enerjisi. E, birbirinize belki telepati yapıyorsunuzdur. Birbirinizi rüyalarınızda görüyorsunuzdur. Mesajlı rüyalar görüyor olabilirsiniz bu aralar. E, aşk hala devam ediyor. <laughs> Her ikiniz de birbirinizin cennet, e, birbiriniz hakkında e, cenneti seninle gördüm diyorsunuz. E, bolluğun, bereketin, cennetin, duyguların coştuğu, e, coştuğu andasınız ve iletişim istiyorsunuz her ikiniz de arkadaşlar. Ancak bu iletişim sanırım sağlanamıyor. Her iki tarafta kendi kabuğuna çekilmiş, kendi güvenli limanında, kendi güvende evinde veya güvenli konfor alanından çıkmıyormuş her iki tarafta ve bu yüzden de oldukça acı çekiyor ve karanlıkta hissediyormuşsunuz. İletişim isteği oldukça yüksek, e, aşk da var ama ortak enerjide henüz her iki tarafta birbirine bugün şu an için adım atmadığını gördük. Ee, anın enerjisinde bize karşı Tagral'mış. Tagral neydi arkadaşlar? Tagral tutkuyu, aşkı severdi, güzel yaşatırdı ama e, burnundan kıl aldırmayan narsist bir enerjideydi. Narsistlik derken ben, yani e, tam tersini şu duygu yoğunluğunu belki size göstermiyor olabilir. Elementi aşktır, tutkudur. E, dik duruyordur. Yani çok da hani seviyormuş gibi görünmüyor olabilir. Belki de, de sosyal medyadan görüşüyorsanız da belki yüzünüze karşı da dik duruşundan taviz vermiyor olabilir. Aslında e, sizi size amaç edinmiş e, gibi gözüküyor bugünün enerjilerinde. E, vazgeçsem mi geçmesem mi diye düşünceleri var. Ruhu diyor ki e, ruh kartı e, zirvenin gücüyle e, zirve ona ulaşman için çaba istersen en tepede seni bekliyor. Yani bırakma dedi. Sizin onu beklediğinizi haber verdi. Saplantı haline getirmiş aslında aklımızdaki kişi e, bizim bu ilişkimizi. Oldukça özlemiş arkadaşlar. Özlem kartıyla diğer kartları destekledi. Diyor ki ama ben bu durumu onaylamıyorum. E, onaylamadığım için de hicap duyuyorum. Hicap kartı e, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan e, kurtulmayı istemek diyor. Belki Gizli saklı bir ilişki de olabilir veya çevrenin onaylamayacağı bir ilişki olabilir ve herkes her şey normalse de bir şekilde içinize içine sinmeyen bir durum var aklımızdaki kişinin bizimle alakalı. O nedenle biraz e, özlediği için de sizi zirve gibi gördüğü için de ve bunu saplantı haline getirdiği için de kendi kendine bilinçaltında utanç duyuyormuş E, ve yaptığı şeylerden dolayı ya bu aşka düştüğü için pişman ya da sizi üzdüğü için pişman. Çünkü özlem kartı geldiği için oldukça uzun zamandır görüşülmüyor olabilir arkadaşlar. E, İletişim konusunu saplantı haline getirmiş ve e, biraz ruhunu rahatlatmak için de kendisini kurnazlığa, işte menfaatlerinin peşine, işe güce vermiş olabilir. E, kurnazlık zaten Takral da ilk başta söyledik, duygularını belli etmiyor olabilir diye. Bütün bunları yaşarken içi paramparça olurken e, kurnazlık yaparak bu özlemlerini, e, duygularını, düşüncelerini sizinle paylaşmıyormuş. Beni dinleyen tarafla paylaşmıyormuş arkadaşlar. Evet. Zihnine baktığımız zaman çok süper çıktı. Çok güzel. Tılsım üçlüsü arkadaşlar bir ekip içinde çalıştığınızda aynı iş yeri olabilir. Değilse bile yeni bir başlangıç için yeni başlangıçları ve yeni inşa edilen durumları anlatır. Eğer bu ilişki henüz başlamamışsa başlatmama, yani kendini adım atmamak için oyaladığını da görüyoruz. Hepsini açtıktan sonra bir bakalım. Evet. Bakın yine haberleşme isteği kalbinde çıktı. Şöyle. Evet. Diyor ki zihninde, bugünkü düşüncelerinde evet ben sana aşık olduğumundan eminim. Bunu zihnime taşıdım. Eril enerjiler kalpte sevince bir şey bir şey yaramıyordu ama e, Kupa Kralı'yla Kupa Kralı nettir. Aşkından, duygularından emindir. E, ama hiçbir şey yapmaz. Böyle bakar. E, biraz da benim sinir olduğum bir kraldır bu. E, diyor ki yine aniden bir şey olsa, aniden karşılaşsak ya da aniden bir şey olsa ve ben bu aşkımı, zihnimdeki aşkımı sana ifade edebilsem dedi. Ee, dediğim gibi belki içine <clears throat> pardon, içine sinmeyen olayların içinde belki de aynı ekibin, aynı mahallenin insanıysanız, aynı iş yerinde çalışıyor iseniz bu duygularını, bu şuradaki aşk duygusunu bastırmak için kendini işte yeni hobilere veya başka zihnini dağıtacak başka meşguliyetlere ayırmış olabilir. Aslında bıraksa kendini böyle ona oyalamasa, oyalayacak bir şeyler bulamasa, yani oyaladı, spora başlamış olabilir, alkol kullanıyor olabilir. Yani beynini uyuşturuyormuş. Çünkü bu inşanın başlaması için biraz da cesaret gerekiyor sanırım. Cesaret yok. Aşağıdaki kartlara baktığımız zaman, kalbine baktığımız zaman diyor ki ben seni hak ediyorum ama o kadar ümitsizim ki, o kadar yas içindeyim ki, yani o kadar kötü şeyler yaşadım ki hayatımda diyor. Belki de sizinle ilgili yaşadı. Ee, seni hak ediyorum ama e, Karamsarım birlikteliğimizle alakalı, şu anda karamsarım, gözümün önünü göremiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Aslında başını kaldırsa şu köprüden geçip size ulaşabileceğini ve buradaki e, eve ulaşabileceğini anlar. O kadar e, karamsar ki bu konunun çözümünü göremeyecek kadar karamsar ama tek bildiği şey kalben sizi hak ettiğini düşünüyormuş ve iletişim kurmak için bir fırsat bekliyormuş arkadaşlar. Aklımızdaki kişi sistem tarafından da verileceği işareti geldi ama sonuç kartlarını da değerlendireceğiz. Ee, bir mesaj yazabilir, telefonla konuşabilirsiniz, e-mail atabilir, bir şekilde biriyle haber gönderebilir. Fırsat kolluyor bunun için yani. En kısa zamanda sizinle görüşmek için fırsat kolluyormuş ve bu görüşmenin içeriğinde de romantik bir teklif sunmak istiyormuş. Fırsat kolluyor. Sürekli düşünceler gelip gidiyor. Kupa Prensi'nde gelgitlidir. <laughs> Bazen cesarete geliyor arkadaşlar. Bu e, görüşmeyi, bu mesajı atabilmek veya bu bilgiyi, şu e, zihnindeki aşk duygusunu size açabilmek için, yeniden başlamak için, belki af dilemek için. Ama e, gelgitli duygular olduğu için de e, bir karar veriyor, arkasından vazgeçiyor, cayıyor gibi ama sistem ona bu fırsatı verecekmiş arkadaşlar. Kalbinin en derin isteğine baktığımız zaman diyor ki, bu işi ben akıllıca yönetmeliyim çünkü çok korkuyorum diyor. Aslında kalbinin en derin isteğinde bu ilişkinin, bu sizinle ilgili olan durumun başına geçip direksiyonun başına geçmek istiyor. Bir imparator gibi artık olayı ele almak istiyor ama şu anda gözlem gözlem yapıyormuş. Gözlem yapmasının sebebi de henüz kendisini hazır hissetmiyor olabilir. Ya da korkularından dolayı bir adım atarsam sonucunu kestiremediği için böyle iki alavere dalavere çeviriyor kalbinde. Kalbini aslında kandırıyor. Her şeyin de farkında. Çünkü zihninde size olan aşkından emin çıktı. Bunu bastırmak için her türlü yolu deniyormuş arkadaşlar. Bizim tarafa baktığımız zaman şöyle alalım. Asiranta olarak çıktık. Beni dinleyen taraf Asiranta. Asiranta neydi? Anneydi. Ee, derleyelim, toparlayalım bu ilişkiyi. Anne değilseniz bile enerjinin içinde olduğu için, kartın anlamı olduğu için söylüyorum. Acı çekiyorsunuz. Bu ilişkiyi derleyip toparlamak, yeniden e, bir araya gelmek için boynu bükük bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bugüne kadar elimden geleni yaptım, daha ben ne yapayım deyip boynunuzu büküp bekliyorsunuz ve bu yavaşlama durumu, yani e, her iki tarafında birbirine bakın. Şurada zaten aşk duygusu oldukça yüksekti ve birbirinizi cennetin kapısı gibi görüyordunuz. E, İlişki sürecinin oldukça yavaş ilerlemesi, belki şimdiye kadar söz, nişan, düğün olması gerekirken hala bir yol alınamaması sizi oldukça üzüyormuş arkadaşlar. Ve bu üzüntüyle artık mücadele etmekten yorul, yorulmuşsunuz. Gelen soğuk enerjilerden dolayı yorulmuşsunuz ve bir arınma dönemine geçmişsiniz. Belki de arınırken de diyorsunuz ki boynu bükük bekliyorum ama e, bir taraftan da bu acıları hak etmiyorum, bu soğuk tavrı hak etmiyorum deyip siz de yavaş yavaş bugün soğuk enerjiler gönderiyormuşsunuz. Zihne baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hızlıca açalım. Bakın.
Evet. Beni dinleyen tarafın zihnine baktığımız zaman aslında zihin diyor ki düşüncelerinizde güneşin doğmasını, yani bir taraftan inancınız, umudunuz var. Bu ilişki olur diyorsunuz. Her iki tarafta birbirine karşı aşk dolu, sevgi dolu, güzel enerjiler gidip geliyor. Bunun farkındasınız. Ruhunuz bunu hissediyor ama zihinde diyor ki nasıl olacak diyor. Dedikodulardan etkileniyorsunuz, çevrenin dilinden endişeleniyorsunuz, kuruntulanıyorsunuz. Nasıl olacak gidiyorsunuz. Aslında ruhunuz buna inanıyormuş. Ee, ve evlilik konusunda e, aklınızdaki kişiyle evli, evlilik isteğinde e, var. Katina da buna e, evlilik konusundaki e, evlilik konusuna odaklanmanız e, biraz kafanızı karıştırmış, ikilemlerde kalmışsınız. Siz ya da karşı taraf evli ise veya her iki tarafta bekar ise ya da her iki tarafta evli ise evlilik konusu oldukça her iki tarafında e, özellikle sizin e, kafanızı kurcalıyor ve ikilemlerde kalıyorsunuz. Acaba doğru insan mı, e, doğru kişi mi diye ben bu evlilik konusunu gündem ediyorum ama acaba ikilemlerdesiniz yani sürekli. Ayrıca yine bir hastalık durumu da varsa da bu konuda kafanızı karıştırıyor. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Bu kadar çok düşünceden dolayı e, psikolojik olarak e, etkilenebilirsiniz. Dikkat edin. Kalbe baktığımız zaman kalpte diyorsunuz ki e, bir an önce e, kararlar almalıyım, kararlar vermeliyim ya bunu seninle paylaşmalıyım diyorsunuz. Çünkü bana adaletsizlik yapıyorsun, adalet bekliyorum diyorsunuz. Kalben adalet bekliyorsunuz. Üçüncü kişiler tarafından aranız açılmış ve bununla ilgili tekrar bir araya gelecekseniz eğer lütfen dikkat edin. Kalif kartı aşkla bir araya gelip e, son defa gelmek anlamına da gelirdi. Dikkat edin. E, sizi, sizi üzmesine izin vermeyin diyeyim. Yani şimdi aman da ayrılmayalım diye her şeyde sesinizi çıkartmayın demiyorum ama istiyorsunuz bu ilişkiyi. O yüzden biraz alttan alın. Eğer çok çok da büyük haksızlıklara uğruyorsanız, beklediğiniz adalet bir türlü gelmiyor ise sizin de bu konuyla ilgili acil karar alıp onunla paylaşmalısınız ve Kalif kartı der ki yüz yüze gelinecek. Bu konu konuşulacak dedi. E, kalbinden derin isteğinde de e, şöyle diyorsunuz. Ben seninle aşka yolculuk yapmak istiyorum. Cesurum bu konuda. Seninle her yere, her limana varım diyorsunuz. Deniz ne kadar dalgalı olursa olsun ben seninle varım. Soğuk, soğuk e, kalben e, kendinizi korumanız gerektiğini, e, üzülmemek için en azından kendinizi korumanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Beni dinleyen taraf öğretmen, e, müdür, amir olabilir, yönetici bir e, kadın profili olabilir, yönetici bir eril profili olabilir. E, kalbinizde e, bu soğuk görünmenizin sebebi daha fazla üzülmemek için aslında e, çok cesursunuz aşka karşı. E, aranıza giren üçüncü kişi, üçüncü kişi anne olabilir, eski partneri, karşı tarafın eski partneri olabilir, kızı olabilir, üçüncü bir dişil olabilir. Bununla ilgili e, böyle bağırıp çağırıp bir kavga edesiniz varmış arkadaşlar. Bugün böyle enerjilerdeymişsiniz.
Evet, bakalım. Şimdi sonuç kartlarını açacağız arkadaşlar. Neydi? Enerjiler geçiciydi. Sonsuza kadar devam etmiyordu. Kötü bir şey yok. Çıkarsa eğer üzülmek yok diyoruz. Evet. Evet. Sonuç kartlarında oldukça yoğun bir aşk var arkadaşlar. Her iki taraf içinde. Önümüzdeki günlerde bu birbirinize karşı olan karşılıklı duygularınızın alevlendiği, ateşlendiği, daha da şiddetlendiği zamanlar olacak. Yalnız bir vicdan azabı söz konusu. Ee, sizin ya da onun tarafta e, vicdan neden, kime karşı vicdan bakalım. Hmm. Ailevi durumlarla ilgili e, eğer anne faktörü varsa veya kendi ailesi, aileniz varsa sizin ya da onun fark etmez. Sonuç kartında büyük bir aşk var e, ve büyük bir vicdan azabı var aileyle alakalı. E, saygınlıkla ilgili bir sorun var. Diyor ki ben güce cesarete geleceğim. Her şeyi yapacağım. Her şeyin üstesinden de gelebilirim diyorsunuz her iki tarafta. Sonuç kartı o güç cesaret size verilecek ama bir taraftan da kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Yavaş yavaş umudunuzu kaybediyor gibisiniz. Çünkü e, sonuçta dışarıda tanın, sizin tanındığınız bir saygınlığınız var. E, her iki tarafında e, e, belki de bu el alem ne dercilikten kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Sonuç kartları dedi ki aslında sistem size bu aşkı vermiş, cesareti gücü de vermiş ama kendinizi e, aile ailevi sebeplerden dolayı e, vicdan azabı çektiğiniz için ve bu saygınlık telaşesinden, saygınlık merakınızdan dolayı da kendinizi çaresiz hissedecek misiniz? Sonuç kartları biraz daha bu e, soğuk dönemin biraz daha devam edeceğini söyledi arkadaşlar. Öyle bırakmayalım bakalım ne yapabilir? Yani sonuçta ne olur? Soralım. Başka bir desteden soralım. Ailevi nedenlerden dolayı çekilen vicdan azabı yenilecek miymiş? Bakalım. Bakalım bakalım. Zaten sistem güç ve cesaret dedi arkadaşlar. Bu güç ve cesaret sizde var. Her iki tarafta da var ama başkalarına karşı duyulan sorumluluk sizi alıkoyuyormuş. Bir de çevrenin sizi saygın olarak görmesi ve bu saygınlığın devam ettirilmesi konusunda bir takıntı var. Peki ne olacak diyelim. Sonuç kartlarına birer daha çekelim. Gayret gösterilecekmiş. Evet. Dedi ki sistem bu sizin bu çalışmalarınızı birbirinize karşı belki yeni başlayan bir ilişki de olabilir arkadaşlar. E, Tılsım sekizlisi hem yeni başlayan ilişkiyi de anlatabilir. Yeni başlayan projeleri, bir işi de anlatabildiği gibi artık sonuna gelindiğini de anlatabilir. Yani artık çalışmalar tamamlanmıştır. Bana artık yani bu ilk adımın atılacağı konusunda öyle bir hissiyat geldi. Diyor ki tılsım onlusuyla biz bir ve bütünüz dediniz arkadaşlar. Şöyle tılsım onlusunu ve aşk e, yakut kartını öne alalım. Ay ne güzel oldu böyle. Aa bakın. Şöyle yapayım. Bu kadar mı güzel olur ya?
Evet. Şöyle üste koyalım. Enerjisi bütün açılıma dağılsın arkadaşlarım. Sirayet etsin, şifa olsun. Bugünlük bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da e, Kutup Yıldızı'nı beğenip abone olarak bize destek olursanız bizler de seviniriz arkadaşlar. Mutlu oluruz. İnşallah aklınızdaki soruların cevabı ruhunuzun şifası olmuştur. Ee, sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.